Felsefe gerçekten çok geniş ve uçsuz bucaksız bir alan. Ben felsefe eğitimi hayatımda hiç almadım fakat ucundan kıyısından bir şeyler okuyarak, izleyerek kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Böyle olunca da çok bölük pörçük bilgilerin arasında bağlantı kurmakta açıkçası çok zorlanıyorum. O yüzden hadi gelin beraber gerçekten bilmeniz gereken elli felsefe fikrini yaz bitimine kadar irdeleyelim. Yani bu kitaptan bahsediyorum. Bence pek çoğunuz bu kitabı bir yerlerde mutlaka görmüşsünüzdür. Çok böyle hap bilgiler var diyebilirim ve felsefe fikirlerini derinlemesine özüne inmeden ne ifade ettiğini, ne anlama geldiğini bize anlatmaya çalışıyor. Popüler fikirlerle destekliyor, sanattan örnekler veriyor. Gerçekten hepimizin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fakat böyle tabii ki de oturup baştan sona kadar bu kitabı biz okuyamayız. İçinden doğal olarak dikkatimizi çeken, merak ettiğimiz veya bildiğimiz ama çok detaylı hakim olmadığımız, yüzeysel bildiğimiz konuları açıp buradan okuyabiliriz diye düşünüyorum. Bu yüzden aslında yaz bitimine kadar bu elli Felsefe Fikri kitabında bulunan felsefe konularının bir kısmını beraber işleyelim istiyorum. Sizin bu kitabı almanızı tavsiye edebilirim fakat bence almanıza gerek yok çünkü zaten ben burada kitabın içerisinde bazı konuları irdelemiş olacağım. Bunu bazen açacağım, kitaptan alıntılar yaparak, direkt kitabı okuyarak yapacağım. Bazense önceden araştırdığım ya da işte bir sinemadan, bir edebiyattan alıntılar yaparak daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Ben bu videoyu çekerken serinin ilk üç videosu hazır olacak. Sizden de ricam merak ettiğiniz, lütfen bunu konuşalım dediğiniz konuları yorumlar bölümüne yazmanız. O zaman hazırsanız yepyeni bir serinin ilk bölümüne başlayalım. Ben şu anda burada bir şeyler anlatırken ve siz karşımda beni dinlerken aslında bir laboratuvarın karanlık köşesinde cam bir kavanozun içinde yaşıyor olabiliriz. Yaşadığımızı sandığımız hayatımız yalnızca birileri tarafından beynimize gönderilen elektrik sinyallerinden ibaret olabilir. iki bin üç yılında İsveçli filozof Nick Bostrom yüksek olasılıkla bir bilgisayar simülasyonunun içinde olduğumuzu savunduğu bir makale kaleme aldı. Bostrom bu makaleyle simülasyon teorisini ortaya koydu ama masada bazı olasılıklar da vardı. İlk olasılık, evrendeki tüm insan benzeri medeniyetler simüle edilmiş gerçeklikler yaratacak teknolojik kapasiteyi geliştiremeden yok olacaklar. İkinci olasılık ise eğer herhangi bir medeniyet bu teknolojik olgunluk aşamasına ulaşırsa hiçbiri simülasyon çalıştırma zahmetine bile girişmeyecek. Üçüncü olasılık, gelişmiş medeniyetler çok sayıda simülasyon yaratma yeteneğine sahip olacaklar ve bu da simüle edilmiş dünyaların simüle edilmemiş dünyalardan çok daha fazla olduğu anlamına gelecek. Şimdi bir dakika. Olaylar daha fazla karışmadan hemen kitabımıza geri dönelim. Bunun simülasyon savı bölümünde şöyle söyleniyor.
Gelecekte uygarlığımız büyük olasılıkla insan zihninin ve bu zihinlerin yaşayacağı dünyaların inanılmaz gerçeklikteki bilgisayar simülasyonlarını yaratabilecek seviyeye gelecek. Böyle simüle edilmiş dünyaları sürdürmek için büyük bir kaynağa da ihtiyaç duyulmayacak. Gelecekte belki tek bir dizüstü bilgisayar bile simüle edilmiş zihinlerden binlercesine ya da milyonlarcasına ev sahipliği yapabilir. Bu durumda simüle edilmiş zihinler biyolojik zihinlerden büyük ihtimalle kat be kat daha fazla olacak. Hem biyolojik hem de simüle edilmiş zihinlerin deneyimleri birbirinden ayırt edilemez olacak ve tabii ki her iki tarafta kendisinin simüle edilmediğini düşünecektir. Ama simüle edilmiş zihinler, yani zihinlerin büyük bir çoğunluğu yanılıyor olacak. Biz doğal olarak bu tezi geleceğe ilişkin varsayımlar açısından ele alırız. Peki ama o geleceğin çoktan gelmediğini, öyle bir teknoloji düzeyine çoktan erişilmediğini ve bu tür zihinlerin çoktan simüle edilmediğini kim garantileyebilir? Biz elbette simüle bir dünyada yaşayan simüle zihinler olmadığımızı varsayıyoruz ama bu durum programın ne kadar kaliteli olduğunun bir işaretinden başka bir şey olmayabilir. Bostrom'un iddiasının mantığına göre simüle bir dünyadaki simüle zihinlerden biri olma ihtimalimiz gerçek dünyadaki azınlık zihinden biri olma ihtimalimizden çok daha fazladır. Yani aslında bir bilgisayara bağlı milyonlarca zihinden biri olabiliriz. Olmayabiliriz. Ama olmadığımızda kanıtlayabileceğimiz bir çalışmada maalesef ki henüz yok. Simülasyon teorisinden biraz daha önceye gidelim şimdi. bin dokuz yüz seksen bir yılına gelelim. Bu sefer filozof Hilary Putnam çıkıyor karşımıza. Putnam şu pek değişik soruyu soruyor bizlere. Ya sen aslında bir insan değil de bir laboratuvarda cam bir kavanozun içinde tutulan bir beyinsen. Şimdi hemen kitapta kavanozdaki beyin bölümünün giriş sayfasına dönelim. Canavar ruhlu bir bilim insanı bir adamı ameliyat ederek beynini kafatasından çıkartıyor ve içinde gerekli besinler olan bir kavanozun içine koyuyor. Ardından beynin sinir uçlarını süper bilimsel bir bilgisayara bağlıyor. Bu öyle bir bilgisayar ki adam her şeyin tamamen normal olduğu yanılsamasına kapılıyor. İnsanlar, nesneler, gökyüzü, kısacası her şey ona normal görünüyor. Gerçekte ise gördüğü, duyduğu, hissettiği her şey bilgisayardan sinir uçlarına giden elektronik sinyallerden ibaret. Yani şöyle düşünelim, bir vücudumuz yok, sadece beynimiz var. Bu beyin ise bir süper bilgisayara bağlı ve bilgisayar beyne dış dünyadan geliyormuş gibi görünen sinyalleri gönderiyor. Biz burada bir video çektiğimizi düşünüyoruz ya da bir video izlediğimizi ama aslında bunların hiçbiri yok. Tüm bunlar beynimize gönderilen yapay elektrik sinyalleri. Burada yine şunu kendi kendimize söyleyebiliriz. Tabii ki de kavanozda yüzen bir beyinden ibaret değilim.
Ama işte konu burada kendini tekrarlıyor. Kavanozda yüzen bir beyin olmadığımıza inanabiliriz ama aksini kanıtlayamıyoruz. Çok küçük bir olasılık bile olsa bu ihtimal şu ana kadar bildiğimiz, inandığımız her şeyi değiştirebilir. Simülasyon teorisinde de kavanozdaki beyin düşüncesinde de vardığımız konu şüpheciliğe gidiyor. Şüphecilik deyince de tabii ki aklımıza Descartes geliyor. on yedinci yüzyılda Descartes benzer bir deney hayal etmişti. Ya ben aslında kötü niyetli bir iblis tarafından kandırılıyorsam? Ya gördüğüm, duyduğum her şey bir aldatmacaysa? Şimdi Descartes'in kendi kurduğu şüphe yöntemini ne kadar ileri götürebileceğini anlamamız için şu bölümü okumam gerekiyor. Son derece güçlü ve kurnaz bir cinin bütün gayretini beni aldatmak için kullandığını varsayacağım. Gökyüzü, hava, toprak, renkler, şekiller ve bütün dışsal şeylerin benim muhakeme gücümü tuzağa düşürmek için onun tertiplediği rüyaların sanrılarından ibaret olduğunu düşüneceğim. İşte bu radikal şüpheyi kullanarak kesin bilgiye ulaşmaya çalıştı ve sonunda o meşhur sonuca vardı. Düşünüyorum, öyleyse varım. Aslında Putnam da Descartes da ilk önce şüpheci görüşlerini dile getirmeye ve ardından bu düşünceleri yıkmaya çalışmışlardı. Ne var ki kendi kurdukları tuzaklardan kurtulamamışlardı. Putnam kavanozdaki beyin senaryosunun tutarsız olduğunu kanıtlamaya çalışmıştı. Fakat en fazla şunu kanıtlamıştı sonunda. Bir kavanozdaki beyin, kavanozdaki beyin olduğu düşüncesini ifade edemez. Descartes da düşünüyorum öyleyse varım diyerek kendi kendine kurduğu tuzağı alt etmeye çalışmıştı. Popüler kültürde simülasyon ya da kavanozdaki beyin diyebileceğimiz türden teorilerin yansıması nasıl olmuştu diye bir bakarsak tabii ki karşımıza bin dokuz yüz doksan dokuzda Matrix filmi çıkıyor ve Putnam'ın düşünce deneyi bir sinema başyapıtına dönüşüyor.
This, this isn't real.
What is real? How do you define real? If you're talking about what you can feel, what you can smell, what you can taste and see, then real is simply electrical signals interpreted by your brain.
Morpheus'un bu sözleri doğrudan felsefeye bir selamdır. Çünkü film aslında bir bilim kurgu değil, epistemolojik bir soruşturmadır diyebiliriz. Epistemolojik soruşturma derken şunu kastediyoruz aslında. Epistemolojik bilgi felsefesi dediğimiz şeydir. Yani felsefenin bilgiyi sorgulayan alanı. Ne biliyoruz? Nereden biliyoruz? Matrix'te Neo'nun yaşadığı şey sadece fiziksel bir özgürlük arayışı değildi. O bir epistemolojik uyanışı yaşıyordu. Gerçek bilgiye ulaşma çabası aslında bu. Kırmızı hapı seçtiği an Neo konforlu cehaleti terk eder ve bilgi uğruna acıyı göze alır.
Welcome to the desert of the real.
Tıpkı bir filozof gibi. Konuyu biraz daha gerilere götürelim hadi. Sıfır noktasına, yani başlangıç noktasına gidelim. Milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamış Taoist filozof Xunzi bir sabah uyanır ve şöyle der. Dün gece rüyamda bir kelebek olduğumu gördüm. Uçarak oradan oraya gezindim. Mutlu bir kelebektim. Uyandığımda Xunzi olduğumu fark ettim. Ama şimdi merak ediyorum. Acaba ben Xunzi miyim? Rüyasında kelebek olduğunu gören, yoksa bir kelebeğim de şimdi Xunzi olduğumu mu rüya ediyorum? Bu anlatı klasik bir epistemolojik şüphe örneği. Aynı kavanozdaki beyin gibi, aynı Descartes'in kötü cin fikri gibi, aynı Matrix gibi. Hepsi bir gerçeğin içinde mi yoksa bir rüyanın, simülasyonun, paralel algının içinde yaşadığımızı ayırt edemeyeceğimizi savunur. Xunzi bu fikri ilk ortaya atanlardan biri ve Batı felsefesinden farklı olarak doğrudan bir cevap vermez bu konuya. Ona göre belki de bu ayrımı yapmaya çalışmak zaten bir illüzyondur. Belki de bütün mesele bunu anlamaya çalışmamızın kendisi bir rüyadır der. Yani Xunzi'nin kelebek rüyası bu büyük felsefi tartışmanın en şiirsel ve en derin başlangıç noktası olarak yer alır. Kelebek rüyası, kavanozdaki beyin, Matrix, Descartes hepsi bize şunu hatırlatır. Gerçeklik kesin bir bilgi değil, sürekli sorgulanan bir hipotez ve epistemoloji işte tam da bu sınırda yürür. Ne tamamen emin olabiliriz ne de tamamen kaybolmuş sayılırız. Serinin ilk videosundan şimdilik bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.